Van Gölü Aktivistleri Derneği tarafından sosyal medyada her hafta farklı bir konuda gerçekleştirilen tanıtım ve bilgilendirme çalışması kapsamında bu hafta yapılan paylaşımla avcılığa dikkat çekildi ve avcılık spor değildir denildi.
VanGölü Aktivistleri Derneği tarafından sosyal medyada her hafta farklı bir konuda gerçekleştirilen tanıtım ve bilgilendirme çalışması kapsamında bu hafta yapılan paylaşımla avcılığa dikkat çekildi. Hayvan hakları savunucuları tarafından Türkiye genelinde son günlerde avcılığa karşı ciddi bir kampanya yürütülüyor. Bu kampanyaya Van ve Bitlis'te faaliyet gösteren ve yüzlerce aktif üyesi bulunan VanGölü Aktivistleri Derneği de katıldı. Her hafta Van'da ve Havza'da bulunan turistik değerlere ilişkin olarak Dikkat Köşesi adı altında sosyal medyada farkındalık çalışması yapan dernek üyeleri bu haftada avcılığa dair paylaşımlarda bulunuyor. Avcılık spor değildir tespiti üzerinden değerlendirilen paylaşımda avcılığa ilişkin bilgiler paylaşıldı. Avcılığın ateşli silahlar, yaylı silahlar ve tuzaklar gibi aletleriyle kontrollü, çoğunlukla kontrolsüz ve bilinçsiz şekilde yapılan bir faaliyet olarak tanımlayan aktivistler, hayvan nüfusunun yok edilmesi, neslinin bozulmasına sebebiyet vermektedir. Hayvan popülasyonunun düzelmesi yıllar sürebilir ve ekosistemi etkiler. Günümüzde birçok kaçak avcılığa yüksek para cezaları getirilse de canlının yaşamı sona ermeden çözüme yönelik önlem alınabilir bilgilerini de paylaştı.